Akşam oluyor. Bir video izliyorsun. Bir söz çarpıyor sana. Bir cümle, bir hikaye, bir başarı örneği. İçinden diyorsun ki, tamam bu sefer farklı olacak. Yarın erken kalkıyorum. Yarın başlıyorum. Hayatımı toparlıyorum. Telefonu bırakıyorsun. Kafanda planlar var. İçin kıpır kıpır. Ve sonra sabah oluyor. Alarm çalıyor. Bir kez erteliyorsun. Sonra bir kez daha gözünü açtığında ise tek düşündüğün şey şu: Bugün de olmasa olur. Ve o akşamki gaz buhar olup uçmuş oluyor. Peki dur, bu bir tembellik mi? İradesizlik mi? Yoksa sende bir sorun mu var? Hayır. Büyük ihtimalle hiçbiri. Ve şimdi sana rahatlatıcı ama aynı zamanda sorumluluk aldıran bir şey söyleyeceğim. Bu durum günümüzün en yaygın kişisel gelişim tuzağı. Sorun nerede başlıyor? İnternette kişisel gelişim içerikleri izlerken fark etmeden şunu yapıyoruz. Henüz hiçbir şey yapmadan kendimizi yapmış gibi hissediyoruz. Beyin yapacağım düşüncesini yaptım duygusuyla karıştırabiliyor. Bir motivasyon videosu izliyorsun, biri başarı hikayesi anlatıyor. Sen de onunla birlikte heyecanlanıyorsun. Beynin şunu algılıyor: Ben de bu yolun içindeyim. Ama ortada hala hiçbir davranış yok. Bu yüzden akşam çok istekliyken sabah hiçbir şey kalmıyor. Çünkü o gaz gerçek motivasyon değil. O duygusal bir yükselme. En büyük yanılgı: Motivasyon gelince başlarım. Bize hep şu öğretildi: Motivasyonun varsa yaparsın. Ama gerçek şu: motivasyon hareketten sonra gelir. Yani önce başlarsın, sonra istek oluşur. Ama biz tam tersini bekliyoruz. Bir gün çok istekli olacağım ve her şey değişecek. O gün çoğu zaman gelmiyor. Çünkü motivasyon dediğin şey sabit bir duygu değil, geçici bir dalga. Dalga gelince üstüne çıkarsan ilerlersin. Beklersen dalga geçer gider. Akşam ile sabah arasında ne oluyor? Akşam saatlerinde beynin farklı çalışır. Yorgunsundur ama hayal kurmaya açıksındır. Sabah ise beyin şunu sorar: Bu bana şu an ne kazandıracak? Zomu? Enerji harcamaya değer mi? Ve eğer planın net değilse beyin en kolayı seçer. Yani ertelemek. Sorun şu değil, sabah isteksizim. Sorun şu, akşam kendine sabah için net bir yol bırakmadın. Ha, gerçek çözüm gaz değil, sistem. Şimdi sana işe yarayan ama pek konuşulmayan bir gerçeği söyleyeyim. Hayatını değiştiren insanlar çok motive olanlar değildir. Hayatını değiştiren insanlar kendini düşünmeden harekete geçirecek sistemler kuranlardır. Ve bu sistemler büyük olmak zorunda değil. Birinci çözüm, yarın küçült. Akşam kendine şunu deme: Yarın spor yapacağım. Yarın çalışmaya başlayacağım. Yarın hayatımı değiştireceğim.
Beyin bunu duyunca kaçar. Onun yerine şunu de: Yarın sadece 5 dakika. Sadece 5 dakika spor. 5 dakika kitap. 5 dakika yazı. Çünkü beyin şunu kabul eder: 5 dakika zarar vermez. Ve çoğu zaman o 5 dakika 10 olur, 20 olur. Ama olmasa bile alışkanlık oluşur. İkinci çözüm: kararları akşam ver, sabah uygula. Sabah karar vermek en pahalı iştir. Sabah uyanınca ne yapacağını düşünürsen kaybedersin. O yüzden akşam yatmadan önce şunu netleştir. Saat kaçta kalkacağım? İlk 10 dakikada ne yapacağım? Ne giyeceğini bile önceden hazırla. Çünkü sabah irade zamanı değil, otomatik pilot zamanıdır. Üçüncü çözüm, kendini değil ortamını düzenle. İnsanlar hep kendini suçlar. İradem yok. Ama çoğu zaman sorun irade değil, ortamdır. Telefon yatağının yanındaysa sabaha karşı kaybedersin. Spor ayakkabın görünür yerdeyse kazanırsın. Çevre seni iter ya da tutar. Kendini değil, çevreni değiştir. Dördüncü çözüm, kimlik değiştir, hedef değil. Ben spor yapacağım deme, ben spor yapan biriyim de. Kitap okuyacağım deme, ben okuyan biriyim de. Küçük davranışlar kimliği besler. Kimlik güçlendikçe davranış kendiliğinden gelir. En önemli cümle. Şunu aklından çıkarma. Hayatını değiştiren şey bir gecede gelen büyük motivasyonlar değil, her gün yapılan küçük ama tekrarlı hareketlerdir. Akşam gaza gelmek sorun değil. Herkes gelir. Sorun şu, o gazı sisteme dönüştürememek. Kapanış. Bu videoyu izledikten sonra kendine şunu sorman yeterli. Yarın sabah düşünmeden yapabileceğim en küçük adım ne? Onu yap. Büyük değişimler sessiz başlar. Ve belki de kişisel gelişim kendine gaz vermek değil, kendinle anlaşma yapabilmektir. Eğer bu video hoşuna gittiyse ve itici gücünü bulmana yardımcı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bu sayede ben de senin için farkındalık üretebileyim. Kendine iyi bak, hoşça kal.